Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, Tomb Raider'a başlıyoruz arkadaşlar. Ben sanki biraz korkar gibi oldum. Sanki. Şimdi de önüme biri çıkarsa avazım çıktığı kadar bağırırım, o da gerçek bir şey. Çünkü bir tane adam var, insan, insan olduğuna dair şüphem var. Gitmiş milleti asmış falan. Ee, oraya şey yapınca ne olacak? Şimdi bir dakika. Jump. E, zıplıyoruz lan. İlk buraya. Ah, dur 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 dur. Oo, yavaş kanka. Şuna. Hı. Şuraya tutacağız. Bu yanacak. Ay. Hadi e, yanınca ne olacak? Kapı mı açılacak? Sanırım o patlayacak. Evet. Allah. Şu an içim titriyor arkadaşlar. Oh, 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 yavaş. Zıpla. Anneni bacını. Ne oluyor lan? Nasıl eğiliyoruz burada? Böyle. Ha. Sen gidiyorsun otomatik. An ananı sikeyim, ananı sikeyim. Abi at o orospu çocuğunu, at. Koş koş. Helal lan. Helal amına koyayım. Siktir git pezevenk. İşte arkadaşlar bu amcık ağızlı yaptı her şeyi. Oradan nasıl geçmeyi düşünüyorsun öyle. Aslında çok güzel bir kız ama kızımız tabi e, sürük. Oha. Oha. Lan boğulacaksın lan. Adam gibi yüz.
Allah'tan yukarısı taş ya, tahta olsa üzerine çökmüştü orası. Baksana. Tava gibi şey. Bu ne suyu lan? Ee şimdi ne yapacağız?
Time. Need to find a way out.
Burayı yakacağımız kesin ama nereden yakacağız? Orası meçhul. Şuradan yakacağız da buradan geçerken bu su da gene söner ki. Bunu kim yukarı çıkartıyor lan? Ne bileyim. Za. Za gençliği. Oo. Oo.
What kind of
İstanbul'u yakıyoruz. Aa. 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 Oha. Çüş. Ee şimdi şuradan selamun aleyk anneni. Oğlum yavaş olun biraz lan. Ne yapacağız? Oha. Abi yok. Yapıştır. Hadi bir daha. Bir daha. Yapıştır. Abi yapıştır ya. Abi bu niye gitmiyor ya?
Lan yürüsene. Git. Ya ağzına sıçayım ya. Ne yapacağız? Abi bu gitmiyor ki ya. Ya bu gitmiyor. Ya vuruyoruz vuruyoruz, bu gitmiyor. Hayır hadi gitmeyi siktir et. Ben geri gelmesine şaşırıyorum. Bu ne lan? Ya başka bir yerde yol yok mu abi? İlla buradan. Oo. Helal lan. Sen ananı dur. Yakın izdiham var. İzdiham var. Yakın her şeyi. Yakın ulan. Her şeyi yakın lan. Yakın her şeyi. Yakın. Protesto var. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın çiki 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 dın çiki çiki. Aha dur, bir fikrim var. Tabii işe yararsa. Sönsün bırak lan. Şuradan bir çık. Çıksana oğlum. Ay Allah belanı. Senin yapacağın işin ben ya. Öf tövbe yarabbim ya. Çal keke çal. Şu ipi yaksak diye düşündüm ama. Hayır, hayır. Ha. Abi ne yapacağız ya? Bir yerden çakıyorum gibi, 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 gibi. Ananı sikeyim ya. Çekil lan. Çekil lan.
Yanın lan. Her yer yansın. Yansın bu dünya. Batsın bu dünya. Hızlı koşma diye bir şey yok mu lan burada? Gerçi kız koşamaz. Karnına şiş girdi. Çıkardı ama böyle falan diye böyle bir çığlık. Abi ne yapacağız? Amaç ne? Ben onu anlamadım ya. Amaç ne? Amaç ne? Amaç ne? Amaç ne? Amaç ne? Amk. Lan bir geri gel oç. Siktirme şimdi beynini. Oha abi. Oraya mı zıplayacağız? Zıpladım. Za. Ye. Ye. Doğru yolu buldum. Za. Siz de giderken yanın. Selam söyleyin. Sonunda yolu buldum. Abi. Ha. O. Sakin olun. Hop hop sakin. Sakin. Anneni. Çabuk lan çabuk. Kafamıza çökecek bura. Anneni bacını. Çabuk. Kay. Ananı sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Ananı. Koş lan koş. Koş, yarrağı yedik zaten yeterince, koş. Koş, göte geleceğiz, koş. Koş kız. Koş amına koyayım.
Nereye gittin? Nereye? Zıpla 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 zıpla. Ah, riske, riske, zıpla zıpla. Zıpla bir iki bir iki. Ananı sik, ananı bacını. Hayır, hayır, siktir git. Siktir, siktir git. Siktir git, bacını sikerim. Hayır. Fuck. Evet, zamanında vuramadık. Bir tane yapıştıracaktım tekmeyle. Emme. Neyse dur. Hadi lan koş. Koş amına koyayım koş. Oo. Koş. Koş. Koş, göte geldik, koş. Allah! Hayır. Hayır. Aşağı kayıyor. Hayır. Göte geldik. Helal lan. Helal kızıma. Helal kızıma. Helal kızıma. Helal kızıma. Helal kızıma. Hadi. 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 Sürünün. Sürün. Hadi. Kanka sürün hadi. Hadi. Oo. Bu güzeldi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Hadi. Bu da güzel. Hadi. Hadi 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 lan, fare gibi kıvran git hadi. Hadi be oğlum, güneş ışığını görebiliyorum. Anneni bacını, anneni bacını. Anneni bacını, anneni bacını, anneni bacını, anneni bacını. Ah. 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 Hala yaşıyorum. Tıbbi bir mucize bu. Bir dakika arkadaşlar. Üstüme bir şey alayım. Ay. Tüylerim diken diken. Tüylerim lan. Oo.
Oy. Deprem mi oldu amına anasını satayım. Bu ne lan? Bütün gemiler mi ne o? Ay yazık lan. Başlangıç. Tomb Raider. E kanka şimdi ne yapacağız? Aşağı atlayacağız deme söverim. Kesin buradan falan. Mı? Mı? Mı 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 mı? Mı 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 mı? Reis nereden gideceğiz ya? Oo. Adam burada yolunu yapmış lan. Hmm, buradan gideceğiz galiba. Aa, sandal var lan. Oğlum şu denize gitme lan. Ormanda bir şey varsa git bari sığınacak bir yer bul. Denize gitsen ne bu sefer boğulursun. Hiç kurtulamazsın. Oradan bir geçeme ağzına sıçarım. Keke dur keke. Ha. Siktir lan. Siktir git. Oo. Bu kütük sallanıyor mu bana mı öyle geliyor? Sanki sağ sol dönüyor gibi geliyor. Abi şeyin yanından geçiyorum. Kuş mudur, karga mıdır, ne boktur, uç, uçmuyor hiç. Ne oluyor oğlum? Haydi, hadi. Ay. İyi bari buradan da geçtik. Şimdi karşıya. Atla kanka. Atla. Nereden? Buradan. Ne oluyor lan? O, o oraya nasıl girmiş? Ayıptır sorması. Ve hala da pervanesi dönüyor. Su yüzündendir o. Ama ben onun oraya nasıl girdiğini hala çözmüş değilim. Abi. Atlayayım mı abi? Dur lan. Ne yapacağız lan? Ananı sik.
Ha anladım, tamam. Hop. Hop hop hop, yavaş yavaş ya oh. Yavaş süzülerek sağa kay. Kay sağa kay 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 kay. Oh kebap. Anneni bacını, anneni bacını, anneni bacını, anneni bacını, anneni bacını. Oo, buradan ben olsam atlayamazdım, ben olsam atlayamazdım. Ay. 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 Hadi biraz daha. Oh, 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 oh. Güzel. Bu güzel. Lan kafana düşecek. Oç kaç. Oç kaç. <laughs> Ay. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Böyle. Ş- şöyle bir şeyler. Kenardan. Oğlum aşağı düşeceğim lan. Arkadaşlar eğer bir e, bu diye ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Annem süpürge yapıyor. E, şimdi neyse. Bakalım ne olacak. Allah Allah billah Allah billah. Çık lan. Oğlum çıksana. Önüne bakıp durma öküz. Arkadan biri bir tekme koyacak. Hadi çık amına. Allah Allah. Ne oluyor lan? Sanki burada biri yaşıyormuş gibi. Kamera. Hap. Kibrit mi hap mı? Telsiz. Ana altyazıları açmamışık ya. Bir dakika. Resume exit the menu, exit the menu. Reload checkpoint. Grafik. Neydi o? Request. Display burada değil. Sonra açarım, boş ver ya. Allah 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 Allah. Hop yavaş ol dostum, yavaş ol. Ben yapmadım. Vallahi billahi ben yapmadım. Kendi düştü, kendi öküzlüğü. Ben yapmadım. Vallahi billahi ben yapmadım abi.
Bu nereye gidiyor ayıptır sorması? Ekran burada kaldı. Ekranı bıraktı burada kanki. Ben bir gidip bakayım. O ne lan? O neydi lan öyle? Bak yine var. Öbür taraftan bir ya, su yığını gibi bir şey gözüküyor. Şöyle eğile eğile. Selamun aleyküm. Oha, ateş var. Hello. Hello motherfucker. Kim var burada? Üstünü yıka lan biraz. Ama o zaman, o zaman şey olur.
Is anyone listening? Please respond.
Abi bu ne saçmalık ya. Evet arkadaşlar, o kamerada ne olduğunu gerçekten hepimiz merak ediyoruzdur belki. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Ee, bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.